Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Aa, Sefa.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? İyi yap. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Sefa, Berat ve Mustafa var. Ya girseydin videonun içine, video sen olacak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlere ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz lan?
Büyük küçük orta oynuyoruz.
Ay unuttum. Arkadaşlar videoda aldık. Bu ne?
Kimyon.
Kimyon. Ah. Bu ne?
Tel şehriyel.
Şehriyel. Durun ya şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi şunlar var. İki bardak suyumuz var. Bunu sadece iki kişi içebilecek. Bu, bu ne? Ha, eşki.
Limon tuzu.
Evet, bayağı bizim köyün bu.
Ay. Şimdiden çok kötü olmaya başladım.
Bu neydi lan? Bu neydi lan? Nane miydi?
Na, ben nane.
Aha, anladım mucidimiz. Nane.
Sarımsak.
E, sarımsak aldık arkadaşlar. Sonra ev, e, gözümüzün nuru kırmızı biber.
Acı biber.
Allah.
İşte böyle arkadaşlar. Yani sarımsağı da sayarsak bittik. Değil mi? Şöyle geçin de göreyim bakayım.
Evet.
Oturun. Oturun. Ay biz çekiliş kağıtlarını hazırlamadık.
Hmm, sen devam et de.
<laughs> Ne yapacağız?
Devam ederiz.
Hazırlayacağız.
Aynen.
Arkadaşlar biz çekiliş kartlarını hazırlayıp hemen geliyoruz. Derim sonra. Arkadaşlar biz de çark yapmaya karar verdik maalesef. İşte buradan karar vereceğiz. İlk kim başlamak ister?
Ben.
Bana gelsin ay.
Tamam, Berat çeviriyor arkadaşlar, hadi. Arkadaşlar biz karar alıyoruz, ona ne yiyeceğini söylüyoruz. Hadi. Bir pompa sesi. Hayır!
Oley!
Ne çıktı lan? Küçük.
Come on baby.
Common baby ne lan?
Kurt diyecek.
Değil.
Aha. Bu ne lan? Hazır.
Ben çevireyim.
Evet, yedek şeyi de çevir.
Durun. Şimdi yiyecek şeyi ne olsun arkadaşlar, düşünelim biz. Gel. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Bence küçük olacağı için bir kaşık eşki yesin. Tamam mı? Ver ben koyuyorum. Sen şimdi koyamazsın. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Çünkü e, kamerayı Berat'a çevireceğim yerken görmeniz için. Arkadaşlar başladık Mustik ve tut Berat'a tut sen. Bir de bize. Bize tut şöyle koyarken. Berat.
Ben nanayı yedim.
Oha oh.
Oğlum bu tam hakikisiymiş lan.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam. La oğlum tamam lan.
Dur dur.
Arkadaşlar benim bu videodan sonra görmeyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda Mustafa tutuyor.
Helvasını yerik.
Helva.
Evet arkadaşlar.
Helvamı yerlerse sizi de bekliyoruz. Ver oğlum yeter lan.
<laughs> Şimdi arkadaşlar.
Hadi ben yedireceğim. Allah! Tükürürsem büyük kaşıkla aldırırım.
Arkadaşlar çok değişik.
Berat'ın dişleri çürüdü lan. Ver hele. Çatladık lan. Lan ısırma. Geberdim.
Bir tanesini düşürdü.
Neyse arkadaşlar, sıra çevirme sırası kimde olsun?
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Tamam onda onda onda. Tamam hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi hmm, Sefa çevirecek.
Sefa.
Başla. Allah'ım bir büyük gelsin. Şu boşluklar ne biliyor musunuz? Su. <gasps> Büyük mix. Hayır. Hayır su geldi ya.
Ne?
Su geldi.
Su mu?
Evet. Al. Ama hemen içme bence.
Allah!
Sonra aya sakla. Tamam mı?
Ben olsam sonra yasaklarım Seva.
<laughs>
Evet. Oğlum buraya ne koyuyorsun?
Yanına al onu. Arkadaşlar. Tekrar evet ee, şeyi çeviriyor.
Sıra bende.
Mıstık.
Allah'ım bacaklarım. Aa, yapma lan. Bak.
Hadi dur.
Büyük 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 büyük. Boşuna kaçamazsın bundan.
Aga geçmiş olsun.
Hadi sıra.
Bağırmayın. Arkadaşlar hemen kamerayı döndürüyorum. Bir dakika bir dakika dur. Şimdi ne karar aldık?
Bunu.
Ben bu diyorum. Ben bu diyorum abi.
Bu bu.
Ne bu? Sen ne diyorsun?
Bu bu acı değil oğlum. Bu bu.
Arkadaşlar bu olsun tamam. Oha! Lan ne yapıyorsun? Ver ben koyacağım. Ben koyacağım.
Arkadaşlar.
Çocuğu kökten öldürecek.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Allah.
Evet arkadaşlar.
Lan o kadar da cebeci aydın.
<laughs> Yeter.
Allah. Öldüm.
Şu anda mıstık ölecek.
Mustik.
İnşallah bana su çıkar. Yemezsen dayak yersin.
Dur dur ya. Kıyamıyorum ben bu çocuğa ya.
La oğlum yeter lan, bana dayadınız.
Lan küçük kaşıktı o. Aa, aa. Ver. <laughs> Allah Allah. Tükürme. Tükür tükür hadi. Tükür tükür. Hadi hadi iç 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 iç.
Allah.
Evet, şimdi Habil için.
Hayır hayır hayır. Ben böyle bir duruma geçmek istemiyorum.
Ver lan.
<laughs> Lan bacaklarımı yaktı. Tamam.
Tamam, bir bardak suyumuz.
Hemen çarkımıza gidelim.
Şey var ya.
Hala çocuk suyu içti ama vallahi helal olsun. Bir dakika yapışmayın ya. Arkadaşlar sırada ben çeviriyorum. Çevirdim.
İnşallah acır. Büyük gelir.
Oğlum bağırma lan. İzleyenlerin kulakları sarılır. Hayır. Hayır.
Büyük. Kaçamazsın.
Büyük mü?
Evet.
Bura.
Hayır o değil. Hayır o değil.
Burayı seçin. Burayı seçin.
Hayır lütfen.
Burayı burayı.
Arkadaşlar hemen kamerayı döndürüyoruz.
Yok suyumla.
Al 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 başla.
Ben ver.
Ben vereceğim.
Ben.
Lan dur kamerayı kapattım. Ha. Mustafa tutuyor, ben vereceğim kendime.
Dur.
Yok ya.
Oğlum ver ver.
Baş.
Arkadaşlar öldüm ya. Şimdi Berat çeviriyor.
Hadi bismillah.
Hadi lütfen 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 buraya.
Küçük gelmesin küçük. Al Berat. Allah rahmet eylesin. <gasps> Ama su yok, su yok, su yok. Bitti su. Bitti su.
Tamam o zaman tekrar.
Tekrar. Tekrar çeviriyoruz. Hadi.
Hayır ya.
Suyumu kimseye paylaşmam.
Bunda sinirlerim. Sinirlerim bozuluyor. Berat kaçamazsın bundan.
Oley.
Allah'ım.
Allah'ım
Video yapımcısı ben olduğum için mi böyle oluyor? Arkadaşlar hemen ekranı büyüteyim.
Tamam. Lan yürü.
He. Videoyu niye dondurdun lan? Ver ben ben ben, ben yiyeceğim ben yiyeceğim. Hayır hayır.
Al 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 al.
Al birazcık daha.
Al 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 al. Tamam. Birazcık daha.
Ben Mustafa'ya bu kadar verdim.
Tamam.
Tamam iç. Hadi.
Ben onlara acımadım. Onlar da bana acımıyor. Buradan izleyenlere selamlar.
Bismillah de iç. Gel.
Suyundan içebilir miyim?
Hayır hayır.
Can. Arkadaşlar, arkadaşlar bunun böyle yaptığına bakmayın çünkü yanıyor. Ağzı bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aga geçmiş olsun. Evet. Abin firar etti arkadaşlar. Abin firar etti.
Gel şuna git.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videoların daha sık gelmesini istiyorsanız kanala abone olmasını.
O bu ne? Allah. O Mustafa harbi dediğin kadar var mı sana akıllım ha. Ama
Çok kötü abi ya.
şunun keyfine bak hele ya. Şunun keyfine bak hele. Kendine hiçbir şey olmadı ya. Şimdi göreceğiz onu. Allah.
Arkadaşlar tansiyonum yükseldi.
Hemen çarka geçelim. Ay ağzım yanıyor lan. Tamam al o zaman tut.
Ver ben şu an.
Tut abi.
Karışım yok.
Dur. Bak.
Bir tane şey. Seçin bir tanesini.
Eyvah eyvah. Şunu ver lan.
Hadi.
Yok abi ben bu, sana bunu ödeteceğim Berat.
Hayır ya.
Ya oha oğlum şunu ver.
Abi yok ya.
Şunu ver dedim.
Yok ya hep aynı şeyi veriyoruz. Ben bundan vereceğim. Ben bunu istiyorum.
Oh.
Benim.
Bebeğim acı.
Ama bunu tükürmek falan yok. Oğlum kamerayı kapatmayın lan.
Tamam.
Bunu yiyeceğim ama.
Tamam yerim. Oha ya, ne yaptınız?
Allah! Abim bu oldu.
Mustafa kamerayı tut. Berat yanarken kamerayı kamer elini kapatıyor.
<laughs>
Tükürmek yok. Ee, yok yok yok. Yiyeceksin, yiyeceksin. Kafam ağrıdı lan. <laughs> Ver ver. Hadi hadi.
Tamam arkadaşlar.
Sırada Sefa'da. Var ya. Bitireceğim seni Sefa.
Sana bu
Hemen çarka geçelim.
Bazıma tıkandı.
Ne?
Bazıma tıkandı.
Arkadaşlar sıra Sefa'da. Sefa çevir. Bak bakayım. Allah'ım inşallah büyük max gelir.
Amin.
Hayır orta gelmesin. Allah belanı ya. Ama ben bitireceğim seni. Harbi bitireceğim. Harbi harbi. Çok eğlenceli. Aa yanlış da bastım. Arkadaşlar hemen büyüye işte büyük ekrana geçelim. Başlattın mı?
<coughs> Başlattım.
Tut.
Sefa muaf oldu.
Arkadaşlar sıra Mustafa'da, ondan sonra bende ve videomuz son buluyor. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar sıra Mustafa. Dur lan hemen acele etme.
Ya.
Mustafa da çeviriyor. Allah'ım güzel bir şey gelir inşallah. Oo, boku yedi.
Hayır alanı.
Oo.
O yerinde ayağı.
Evet arkadaşlar.
Aa polis geldi, kaçın kaçın kaçın. Şaka şaka, sen gül diye.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen büyük ekrana geçelim.
Mustik nahı yedi.
Neyi veriyorsun?
Oha bir dakika ya, kafama çöktürmeyin. Lan şey nerede? Ekran kaydedici şeyi. Ha.
Mustafa'ya şey...
Berat tut kamerayı. Sen düzgün tut.
Ben tutayım bir bile.
Yok dur dur.
Yok yok. Berat elini koyuyorum kameraya.
Lan elim elime koymuyorum.
Ha şöyle Mustafa ne yapıyorsun lan?
Açmıyor.
Gel hadi. Gel, maalesef kaçamazsın bak.
Mustafa'ya bunu vereceğiz.
Yok ben bunu vereceğim. Ben bunu vereceğim abi. O en küçüğümüz.
O da acı, o da acı çalıyor çiğ olunca.
Hmm.
Ne savaş birinci.
<sighs>
Evdeki stok mu?
Lan biraz. O hep şeyime yapışır lan.
Arkadaşlar.
Kaşığı çek, kaşığı çek.
Bak bak.
Abi abi kocaman bir abi. Abi al. Al. At bahçeye. Harika oldu lan.
Evet. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Lan oğlum. Sen bakıyorsun.
Tıkıyorum, tıkıyorum, tıkıyorum.
Oğlum her şeyleri de <gasps> harbi çok iyi. <laughs> Geri zekalı.
Gerizekalı mı dedin?
Ölüyorum ha. Ve arkadaşlar çarkımıza geri dönelim. Arkadaşlar son challenge'ımız, ben çeviriyorum. Allah'ım.
İnşallah Maksim'in şey yok.
Günahlarımı affet ya Rabbim.
İnşallah Max büyük çıkar.
Küçük. Çük geldi çük.
O zaman küçük geldi.
Oo, küçük ne veriyorsunuz abi, ben küçük yerim. Tamam sarımsak verin.
Oha!
Samırsak. Arkadaşlar hemen büyük ekrana geçelim ve videomuzu videoya devam edelim. Arkadaşlar ben cezamı çektim ama çekmemiş, daha otuz dakikalık alan var.
Bu.
Yani anlayacağınız ben cezamı tekrar çekeceğim arkadaşlar.
Habile geçmiş olsun diyoruz.
Ya video biraz kesildik, onun için kusura bakmayın. O yüzden hemen benim cezama geçelim. Ceza için bu kadar heyecanlanmak.
Nereye gitti?
Dilim yandı lan. Sarımsak yedim az önce.
Buraya
Arkadaşlar arkadaşlar şimdi çek, Berat sen çevir hadi. Oğlum inşallah hiçbir şey gelmez de video biter burada lan.
İnşallah küçük gelir.
Arkadaşlar bak bunu.
Hayır. Ah, hiçbir şey.
<laughs>
Allah Berat sen nasıl bir beddua okudun bana?
Ne yiyorum? Ne yiyorum?
Bir tane sarımsak ye.
Hayır arkadaşlar, bunu yesin.
Yok ya, onu yiyemem.
Sarımsak ye.
Hemen ekranı büyütüp geliyorum. Ne diyordun?
Yani arkadaşlar bu videoya da like atmayın da ben de <laughs> anladınız siz.
<laughs>
Yani arkadaşlar bu kadar yanlış.
Ne yiyorum ne? Hadi. Biber, biberle bir so...
Evet arkadaşlar sarımsak alsın.
Gene mi sarımsak?
Güçlüydü kal kanka.
Bak bu sefer şuraya dokunma. Şuraya dokununca kapanıyor, tamam mı?
Hop. Evet arkadaşlar.
Birini yesem. Çok acı.
Birini ye.
Çünkü daha demin yaktınız beni. Bak arkadaşlar, tükürdüklerime bakar mısın?
Biliyoruz birini ye. Çekilir misiniz? Buyurun doğal gübre.
<laughs> Atıyorum.
Olmadı. Dışarıya gitti.
Yanıyorum lan yanıyorum. Yok, hiçbir şey yok.
Şimdi iyi izleyin. Oğlum yasana.
Düşürdün ha.
Arkadaşlar alıştı çocuk.
Düşürdün.
<laughs>
Al o acıları bırakın, biraz tatlı yiyin.
Neyse arkadaşlar, ce ceza da burada patladı. Ne güzel oldu. Alın.
Onları al oğlum, içeri getir acıları.
Tamam. Arkadaşlar bakayım video devam ediyor mu? Ha. Arkadaşlar video buraya kadardı. Beğenin, like atın, abone olun.
Abiye ver onu. Abiye ver onu.
Gerçekten ihtiyacımız var.
Ya tamam ben.
kırk bir abone olduk.
Tamam.
Sağ ol. Görüşürüz, bay bay. Videoyu kapatsana. Şu kardeşim.